Herkese merhaba arkadaşlar, Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun ve yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Oyunun adı The Wolf Among of Us. Bu oyunu zaten biliyorsunuz. Bu oyunu birçok kişiden izlemiş olabilirsiniz ama bu oyun benim için yenilik. Yani bu oyunu ben çok çok önceden altı ay sekiz ayda geçmiş olabilir. Sanırsam geçen dönem yaz indirimlerinde aldığım oyundu. Telltale denildi mi akan sular duruyor benim için. Çok severim o şirketi. Çok güzel hikaye bazlı oyunlar yapıyorlar ve yaptığımız hareketler, seçimler hikayeyi etkiliyor. Bu açısı beni çok etkilemişti ve çok hoşuma gitmişti. O yüzden genel her oyunlarını oynuyorum. Vesaire, çok uzatmadan oyuna gireceğim. Umarım bende de izlenir. Umarım hoşunuza gider. Bunu böyle bir seri haline getirmek istiyorum. Çok sevdiğim bir yapım olduğu için ama daha oyunu bilmiyorum. Hadi bakalım girelim. Hepinize iyi seyirler. Play. Save file. Yok daha save file. Yaratacaksın arkadaş. Woohoo! Start episode. Bu arada dili az önce Türkçeydi gibi, yani Türkçe yamasını yaptım, bu ikinci falan olayı. Bakacağız. Start episode diyelim. Başlasın. Umarım Türkçe vardır. Alt yazıyı da açtım. Türkçe yoksa da ben tercüme edeceğim. Hiç sorun değil yani. <coughs> This game series adapted chosen ranked. Evet. Yaptığınız seçimler oyunun gidişatını değiştirmektedir diyor. Türkçe ama burada yok. Heh, varmış. Bir zamanlar New York şehrinde. Evet, masal kahramanları onların topluluk vardı. Burada yapılan masal kahraman burayı yüzlerce yıl yer olduktan sonra yüklemişlerdir. Yani şey, Türkçe harflerde sorun var tabii ki de. Evet. Uuu, kurt. Kurt biziz. Kurt Russell.
one oh five today, again, if you missed it, a record for the day, hottest ever in June, uh, one oh three now, that humidity looks low, but remember, the hotter the air is, the more moisture it can hold.
Özledim bu radyo sesini. Ama tabii ki de Fallout dörtten gibiymiş geldi bir an.
So one oh three with thirty-one percent humidity is a lot more humid than, say, seventy-three with thirty-one percent humidity, and it is muggy out there.
In association with Vertigo from gerisini yetişemedim. Anladığım kadarıyla birazcık insan dışı varlıklar da var. Hikayesini çözeceğim. Çünkü hiçbir yerde izlemedim. Ben böyle oynamak istediğim oyunlar asla izlemem. Heyecanım kaçırmamak adına. Bir gün bunu oynarım ya dediğim oyunlardan bir tanesiydi bu. O yüzden de izlemedim. The Wolf Among of Us, Among of Us. Biz Wolf'uz. <clears throat> Kurt adam biziz. Ama özel yeteneklerimiz var mı yoksa? İnsan mıyız değil miyiz? Yani insanız şu an anladığım kadarıyla. <clears throat> Sigara içmeyin. Gece yarısından sonra. South Bronx. Evet, kurbağa var. Hiç hoş değil.
Mister Toad?
Shit.
Bu
Bigby! Listen, mate, I, I know I don't look human. It's a problem, I get it. I just stepped out the apartment for just a second to see what kind of damage this drunk shit is doing. Just cut me a break, yeah? I'll get me glamour first thing in the morning. Cross my arm. No need to kick up a fuss.
Hmm. Bu kadar bahane yeter.
I've heard enough of your excuses, Toad.
Evet.
This is unacceptable.
Çok ciddi birine benziyoruz.
If you can't afford to look human, you're going to the farm.
Cevaplarım ona göre olması lazım bence.
It's as simple as that.
You can't send me up to live with those animals.
Aa.
You know what I mean.
Go see a witch. Get a glamour.
Bigby, they're bleeding me dry, mate.
Tılsım.
The quality of the spout goes down, but the rates keep climbing up. Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour?
Ne oluyor lan tılsım mılsım? Hallet şu işi.
Then get it fixed. It's not complicated, Toad. Whatever it costs, it's worth it. You don't want me catching you out of glamour again.
Yani iyi mi olmam gerekiyor, kötü mü olmam gerekiyor şu an anlamış değilim.
You know. See? This is what I called you about, Sheriff. You're just gonna stand there?
Bir şerif miyiz?
Do something, Bigby, before he completely tears up the place.
Üst kata çıkıyorum.
I should probably go handle this.
Yes, please.
Evet. <coughs> Bir sorun var.
Thank you.
Şu kapıyı ben bir kapatayım. New Book of Fables. Lan.
Furry prick dog shite. Tell me how to spend my money.
Ya. İyi ki de böyle davranmışım.
Dad, the lights are shaking again.
Zaten adam pisliğin tekiymiş.
What did I say? You want a big bad wolf to take you away?
No.
Then get the fuck back inside.
Of. Niye çocuğunu öyle küfür ediyorsun salak? Yani kızı gibi gördüm. Eşi değildir herhalde. Sesi çok inceydi. Çocuk sesiydi. Eşi olsa da böyle konuşmaya hakkı yok tabii ki de de.
You're gonna know who I fucking am, you hear me?
Kibrit... Abi bunun hikayesi çok farklı.
Hey, look at me!
The Walking Dead gibi değil.
Okay, you're drunk.
Tamam, aldık. Şu telefonu kapatayım. Ben de sol taraftan az önce ses geldi.
Take a look.
Şurada bir şeyim var falan dedim.
Take a good look. You know who I am now?
Evet, başka bir olay yok.
Hey, look at me!
Biz çok asabiyiz abi.
Get out of here!
Kır. Kır. Geç kalmadan.
God damn you! No, I...
Of. Ne vuruyorsun lan kıza?
Whoa, hey, hey!
Oo.
You've got something on your face.
Fuck are you Talking about, you stupid.
Oo, bundan bahsediyormuş kız.
I'll kill you!
Aferin sana.
You fucker! All right, everyone.
Herkes sakin ol. Oo, vurdu. Kapışacak mıyız? Kapışalım.
What are you gonna fucking do, huh? Get the fuck out of the way before you get the axe again.
Göreceğiz. Bu senin son uyarın dedim. Hala iyi melek gibi davranıyorum.
Woody, this is your last warning. You keep on like this, I won't have any choice but to put you down.
Oduncu.
Put me down? You got a shit fucking memory, Wolf.
Tabii ki de seni.
That's not how it went last
Aa, bundan önce de mi kapıştık seninle?
This isn't last time.
Bastım ama. Bastım ki. Ulan şu real time olayını hiç sevmiyorum. Lan vursana kafasına. Vur. Oo, boğazda vurduk. Götür şuraya. Gum ya.
Off, asshole.
Geri bas götlek. Woohoo. Vur bacağını. Aa, işte bu. Kafasına bir tane tek. Oo, tekme daha iyiydi. Niye böyle yaptın? Lan ne, nerede nerede ne? Ha. Okey. Abi kaç, çok zam- az zamanım varmış. Oo, götürdüm. Aha da biz gittik o dolaba.
Whore's gonna watch me kill you.
Dolabı biz gittik. Al şişeyi. Karı gibi vur. Erkekler böyle yapmaz ama. Uhu. Oo, ezdim. Hadi bir tane kafayı da. Oo, süper oldu bence. Ne oldu? Kendine gel. Şimdi bir tane daha. Yatağa git. Hadi yatakta sen de bir şeyler yap. <laughs> Vur lan. Ağzına vur. Vur ağzına. Sizin içiniz fesat. Harbiden ben öyle bir şeyleri düşünmemiştim oysa ki. Hadi bir tane daha. Oo, balta geliyor. Ha, çok tehlikeli. Oduncu baltayı kaptıysa. Uf, çıkaramazsın onu. Ne ya, ne yapıyoruz biz? Ah, şu Q muhabbeti hiç bitmez. Telltale Games. Oo, hayır. Heh, tamam. Arka tarafıyla olur. Sakal ne biçim çıkmış adamın. <clears throat> Nokta nokta.
You should probably get out of here.
Bence de.
Look, I'm not leaving until I get what's mine.
You're not getting shit, bitch.
Ne almaya geliyor ki bu?
I'll fucking put you in the ground.
Bok diye. Kapa çeneni.
Shut up.
Yoksa çenen gider.
Oh, fucking shit.
<laughs> Anasını.
Go, you bitch!
Çenemi kırdım pek.
Still you talk.
<laughs> Çuktu.
Fuck you.
<laughs>
Shit.
What the hell is going on?
Ne oldu?
What happened?
Neler oluyor? Anlatın bana.
A little misunderstanding that turned into a real shit show. Don't worry, you saw the best bits.
There's more where that came from, girlie.
Daha çok var.
Knock it off!
Koş şunu.
Look, this is just the start of a shitty night for me. I just need the money he owes me, then I can go.
Ee, gitmen gerek. Sessiz kaldım.
Come on, let's get this over with.
Sessiz kaldım. Yetişemedim. Ne yapalım? Gönderelim mi kızı?
Why was he hitting you?
Yani neden?
Maybe you should ask him that.
I will, but I asked you first.
Aynen öyle. İki taraf da suçlu olabilir burada. Kameram iyi midir?
He asked me if I recognized him, knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him.
Ne alaka ya, hatırlama, hatırladın diye niye dövsün ki?
That about cover it, hon?
I'm the woodsman, you whore.
Oo.
I saved Little Red Riding Hood from this monster. I cut this fucker open and filled his belly full of uh, stones and threw him in the fucking river.
Oo, soktu yerine.
That's who the fuck I am, you stupid bitch!
Uh, would you excuse me?
Bir dakikanı alabilir miyim? <laughs> Bu çok havalıydı.
By all means.
Bu çok havalıydı. Ya böyle olmaması gerekiyordu. O kadar havalı konuştuktan sonra bu ne? Biz düşmemeliydik. Ha, vites var orada. Allah'tan vitese oturmadık. O da güzel. Saçları hiçbir şey olmuyor yani. Oradan düş. Hiçbir acık yok. Ha, kurbanın arabası mı bu? Selam Todd.
Hey, Toad.
<laughs> Evet, senin
My car.
Yeah.
miydi? Geçmiş olsun.
Give me a second.
<laughs>
No, no, by all means. Take your time. Make yourself comfortable.
Sigortan var mı?
So, uh, how good is your insurance?
I can't be mad at you. I called you, and you come to help. I can't be mad. But even when you help, things end up more fucked than they started.
Ama kızgınsın. <laughs>
Well, at least you're not fucking dead.
Oba, yine mi kavga edeceğiz biz? Adam ne adammış arkadaş. O kadar düştün, o kadar dayak yedin, hala bir şey olmuyor sana. Sok kızını, aa, sok, sok ağzını. Aa. Oyun oynamayı bırak. Niye bırakayım lan? Bırakırsam sen öleceksin. Yani ben öleceğim, sen değil. İçeri ulan. Biri yardıma gelsin lan. Parmaklarım bitti. Biri yardıma gelsin. Biri yardıma gelsin. Aa, evet. Oh. Kurbağası. Kız. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Böyle cinayet mi olur? Ah. Ah. Evet. Huu. Hala yürüyor. Parasını alacak.
What are you doing?
Parasını alacağım.
I'm just getting what he owes me. You all right back there? I mean, your eyes and the teeth. You're not really supposed to do that, are you?
Biz şerif miyiz?
Not if I can avoid it.
Polis gibi. O kadarcık mı?
Great.
Çıkmadı tabii para, tamam. Ben değerli bir şey zannettim yani o bozuk para.
The guy's got an axe in his brain. He's not feeling it.
<laughs>
It's more for me. He'll be
I'll kill you, you fucking bitch.
Ne? Ne?
Let me help you.
Hmm, bunu yapmayınca çok kötü oldu.
He's had enough.
He's a fable. Son of a bitch can take plenty.
Ah. Ah. Arkadaş. Bir tane daha vurma ha. Ha şöyle. Adam ölmedi galiba ya. Ölmüyor mu? Öyle bir şey mi var? Bunun, bu nasıl bir dünya burası?
Just come on.
<coughs> Soluna bak. Biri geldi. Sigarayı yakmak daha mantıklı orada ama.
Thanks.
Biz niye bu kıza iyi davranıyoruz ama?
Who do you work for, really?
Patron ki patron. Patron sen.
These lips are sealed. Sorry.
Niye? Yardımcı olmak istiyorum belki de. <clears throat> Bu hayattan seni kurtarmak istiyorum belki de.
Hey, you like my ribbon?
Çok tatlı. Sana yardım etmeye çalışıyorum.
If you don't answer my questions, I can't help you.
Aynen öyle.
I'm answering them the best that I can.
Bence yardımcı olmuyorsun. Biliyorum korkuyorsun ama.
I feel like we've met before.
Ben bir kahramanım. Ben seni kurtarabilirim.
We probably have. We all sort of knew each other at one point or another. But things change, I guess.
But niye?
I guess.
I guess. Ben de öyle düşünüyorum. I guess. Sanırım. Adam gitmiş diyorum ya, ölmüyor bunlar ya. Her an şöyle balta boynumun önünden geçecekmiş gibi hissettim. Son anda kaçacağız.
Stop. We don't have to make any more of a thing out of it than it already is.
Are you sure?
Uh, he's had enough. For tonight, at least. Wouldn't be surprised if he has an axe to grind, though.
Vardır illaki.
That wasn't intentional. Sorry.
Kız çok tatlı vardı. Kısa saçlar da çok yakışmış. Çok severim kısa saçlı kızlar.
How much was it he owed you?
Ama herkese yakışmıyor, öyle bir olay var.
A hundred.
yüz.
I'm guessing it'd be bad for you to show up empty-handed.
yüz borcu varmış. Kedi de orada solda kaybolmuş kedi.
I'll be fine.
Poster. Ver parayı ya, paramız.
Let's see, I've got, uh,
Paramız çok mu bizim?
twenty, forty, seven, eight, fifty-eight.
Zengin miyiz?
It's all I got.
elli sekiz.
Uh, it'll help, right? Take it.
It's okay. I'll be fine. You've done enough, really.
Just take the money, okay?
You got me out of a bad situation back there.
<laughs> Niye oraya sokuyorsun?
Thanks.
Çantayı ne güne taşıyorsun sen kız?
I'm still gonna need a statement.
I have to go drop off what I have.
Meet me back at my office then.
It's a little late for an office visit, Sheriff. I'll swing by your apartment.
How do you know where I...
You live in the smallest apartment in the Woodlands.
Aa.
Everyone knows that.
Herkes biliyor.
Good to know.
You should get cleaned up. You look like shit. And I don't use that term lightly. Some of these look pretty bad. That's gonna leave a mark.
Cevap vermedim.
Or maybe not.
Niye bu kadar ilgilisin sen bana karşı? Ben sadece iyi bir insanım yani. İyi davranmaya çalışıyorum.
Hey,
Kötülere kötü, iyilere iyi.
I need to tell you something.
Söyle bana.
What is it?
Nedir?
You're not as bad as everyone says you are.
İlk etkileşim geldi.
I'll see you later.
<laughs>
Wolf.
Biz kurt muyuz? Ben çözemedim ya. Kurta benziyoruz ama özel güçlerimiz falan var mı? Ve bu kızla bağlantımız ne? Ne yapacağız? Nasıl yardımcı olacağız? Kızı nasıl kurtaracağız o hayattan? Nasıl dine imana getireceğiz? <laughs> Hadi gidelim. Artist ya, bayağı karizması var adamın. Ve böylece başlıyoruz. <clears throat> Başarım kazandık. Welcome to Fabletown. Güzel. Telltale Games sunar. Bu şarkı nerede vardı ya? Bu şarkı bir yerde biliyorum. Tın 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 tın. Böyle değildi. Buradan sonra başlıyordu artık. Tabii benzer bir tarzda. Şehirdeyiz. Sanat yönetmeni David Bogan. Boğuyormuş. <laughs> Abi bu şarkı ya. Bu şarkı ne?
Hatırlayamıyorum ama çok güzel bir şarkıydı. Eski bir şarkıydı. Face. Face tam olarak intikam tarzında bir şey miydi? Ya da birisine karşı şey mi, kötü hissetmek, intikam almak istemek gibi bir şey olması lazımdı. Tam çıkaramadım, hatırlayamadım. Kusura bakmayın. Artık tercüme Google Translate yapıverin yani Face'i. Nefret gibi bir şey olması lazımdı.
Luxury apartments. Wish they wouldn't advertise that.
Hmm. Biz niye buraya geldik? Eve gidecektik hani. Küçücük evimiz vardı. Bill Willingham yaratmış Fable'ı. Bu ne bakayım? Bir göz aç şöyle. Nedir bu? Stay off grass. Basmayın demiş.
Sometimes be a disciplinarian.
Okey. Basmayız gazonuna senin. Otlarına senin. İçeri ne var? Niye gidiyoruz oraya? Ah. Hey. Çık oradan, gördüm seni. Çık.
Don't make me come over there. Look, I've got an hour of paperwork ahead of me, and I've already had to deal with one asshole tonight, so just...
Artistim çünkü artistçe konuşuyorum o yüzden.
Sorry, Bigby.
Oo.
Didn't mean to be an asshole.
Ne kadar kızlar güzel bu oyunda. Daha şimdiden oyunu sevdim.
Hello, Bigby.
İçkili ve basıyorsun. Big B.
I wasn't expecting anyone. I know this looks a little odd.
So, where are you off to?
Well, I went for a walk. I don't see what's wrong with that.
Bu yanlış.
Didn't say there was.
Böyle bir şey yok bence.
It's not a big deal. Just, you know, out. For a walk.
Niye oradaydın?
That's all. Damn it, I'm late.
Bir muhabbetler dönüyor bu oyunda. Hadi hayırlısı. Bir kız daha. Mavi gözlü.
Please, Bigby. Promise me you won't tell Beast you saw me. He worries too much as it is, and it would just make my life a lot easier. Just please. Promise me?
Sessiz kalmayı tercih edeceğim.
I don't have time to go into it right now. I'll explain it all to you later. I will, but I have to go.
Kızın adın ne? Adın ne senin ama şimdi geldi mi dediğinde
It's not what you might be thinking.
şu an bilmiyorum çok fazla. O yüzden sessiz kalmayı tercih ettim daha çok. Söz versem de tutamamak çok berbat olur. İki taraf için de. O yüzden sessiz kalayım.
Hikaye oyunları çok iyi be. Bir anda bitiveriyor oyun. Anlamıyorsun bile yani. Ne oluyor, nasıl oluyor, neden, hayır vesaire derken oyun bitmiş oluyor. Ve burada artık ben de oyunu bitireceğim. Çünkü çoktan yirmi beş otuz dakika olmuştur bile, kesinlikle bundan eminim. Ve çok uzasın istemiyorum. Achievement'lar, e, kitaplar falan açılmış. Devam edeceğiz. İnşallah sizin de hoşunuza gidiyordur. O eğleniyorsunuzdur. Ben acayip eğleniyorum. Beni dolduran o boşluktaki o boş kısmı dolduran bir oyun bu. Kesinlikle o, o, o yani o. Bu kadar. Beğendiyseniz her zamanki beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalda yeniyseniz de abone olun. Ve bir sonraki arka videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zamanki gibi benimle kalın.